Çin'de şey var mı ya ölüm mesajı silahlar?
Oo. Manyak şeyler var hem de.
Var mı ya?
Şey atmıştı, Woozie atmıştı öyle bir video değil mi? Bak şimdi. Süper silahlar var biliyor musun?
Ha doğru doğru doğru.
Çok iyiyiz.
Üstte.
Bu değil mi bu?
Abiler, amcalar, kardeşler, teyzeler, hepiniz videoya hoş geldiniz.
Doğru doğru hatırladım abi.
Bugün sizlerle beraber
Abi de Çin sürümün grafikleri daha iyi değil mi sizce de?
Oyun daha iyi bir kere şimdi.
Abi baksana
<laughs> Her şey.
PUBG Mobile'ın Çin
ama.
Şeyler, animasyonlar falan çok iyi hepsi ya.
sürümündeki geliştirilebilir silahlara bakacağız. Önceki videolarda çok merak
Ben şunu da anlamıyorum. Niye böyle bir ayrım var? Çin sürümü bilmem ne. Bir de Çin sürümüne arkadaşlar inanın giriş yapamıyorsunuz. Yani bildiğin Çin sürümüne giremiyorsun abi. Yani biz denedik şahsen. Kim kim? Bulut, ben, Canan, Ahmet.
48 saat.
48 saat bunun üzerinde yoğunlaştık, uğraştık. Bulut gitti Çinli kankasına ulaştı bak. Eski oynadığı bir oyundan Çinli bir arkadaşı varmış. WhatsApp'tan mı yazmıştın Bulut sen ona?
Discord'dan abi.
Hı.
Pardon WeChat.
Oyuna girmek için arkadaşlar Çin'in TC kim Çin vatandaşının, yani bizim TC kimlik numarası var ya, onda artık ÇKN mi bilmiyorum artık, her neyse. <laughs> Her neyse. Çin vatandaşlarının TC kimlik numarasıyla giriliyor ve bir TC kimlik numarası bir defa kullanılıyor. Ayrıyetten WeChat indirmen gerekiyor. WeChat'i de Çinliler kullanabiliyor. Kendi içine kapanık bir oyun. Yani başka bir ülkeden oynanmasını istemiyor Çinliler. Sebebini bilmiyoruz.
Abi gittim kimliği de aldım, hatırlıyorsun değil mi? Yine giremedik abi.
Evet, adamın kimliğiyle bile denedik, yine girilmedi, dedi ki yok sen başka bir konumdasın, yemezler dedi.
ettiğinizi söylemiştiniz. Ben de sizlere
Ne için biz o kadar uğraştık? Hangi güncellemeydi lan o? Önden bir görelim dedik.
Karakin.
Karakin değil mi? Evet.
Karakin'de 2-3 ay önceydi o olay.
Karakin'in arkadaşlar kesin bizim globale de geleceği haberi geldi. Ama bizim beta'ya gelmedi. Çin'de varken dedik ki oradan bakalım oynayalım dedik hatta. Bildiğin oynamak için indiriyorduk. Hatırlıyorsunuz değil mi? Oynarız biraz dedik.
Evet.
Her neyse aynen takılırız dedik.
Aynen abi takılırız.
Yapamadık abi. Woozie nasıl girdi? O yetkili olduğu için önceden geçmişte şey yapmış. VPN her şeyi denedik arkadaşlar.
bir söz
Geçmişte bir hesap almış oradan yani.
vermiştim. Hatta bir önceki videonun sonunda da bir tane silah böyle ucundan birazcık böyle bir gösterdim sizlere. Şimdi bugün artık bütün silahlara bakacağız.
Şu an o da giremez galiba.
Geliştirilebilir neler
Yo şu an hala girebiliyor. Eski hesaplar girebiliyor.
Ha giremiyor.
Açılan eski hesaplar girebiliyor.
Var. Bizim global versiyondaki silahlardan daha mı iyi, daha... Bu arada YouTube'dan bakıyorum 157 bin, çok sevdiğim için muhabbet açıyorduk. Geçelim. Abi bizim kıyafet yani değil biliyorsunuz arkadaşlar. Biraz ayak mantar. İsteği gelmiyor. Onlar da oluyorlar. Silahlara geçelim, hazır mısınız?
Hazırız.
Haydi 3, 2, 1. Daldık abi, geliştirilebilir silahlar.
Bir dakika, bu geldi lan değil mi? Bu bizim barrel değil mi şu an? Ya bu AK
AKM mi?
AK bu.
lan bu. AK bu.
Abi bu ne?
Aa, onun AK hali.
Aynısı gibi.
Ya yemin ediyorum var ya.
Dayısının oğlu.
Yani bu tarzı böyle seven arkadaşlar vardır yoktur hani bilmiyorum ama bu arada gözünüz bu sağdaki diğerlerine kayıyor.
Akrabalığı var.
Birazdan bakacağız.
Bir şey çok merak ettim.
Bekleyin abi,
Baksana abi, grafiksel olarak daha iyi değil mi ya? Neyi merak ettin Canan?
Daha iyi ya.
Woozie green screen'de mi çekmiş kamerayı?
Evet, green screen o. Arka planı gerçek mi sanıyordun yoksa sen?
Yok işte gerçek sanmadığım için.
Ha, daha önce hiç görmedin, ilk defa gördün şu an.
Aynen evet.
Bir şey diyeyim mi? Ben gerçek sanıyordum.
Evet.
<laughs> Ben gerçek sanıyordum.
Ne zaman? Şu an mı? Ha
Hayır.
Abi
önceden.
İlk başladığı dönemler. Şey dedim hani senin odada dedim nasıl öyle ya dedim. Böyle <laughs> diye bir falan sesler geldi. Barış abi falan da odadaydı, tamam mı? Her ne dedim, niye güldünüz falan, hani bayağı dedim güzel şirket falan gibi dedim böyle evin içi. Yani bir daha biraz daha böyle <laughs> diye sesler geldi, tamam mı? Gülmemek için zor tutuyorlar. Green screen olduğunu orada öğrendim.
Bekleyin sıra sıra. Abi bu tarzı böyle seven vardır yoktur bilmiyorum ama yani benim çok hoşuma gidiyor. Hatta bu temalar genelde fütüristik tema diye geçiyor. Bizim PUBG Mobile'in global versiyonunda bu tarzda benzer içerikler vardı. Sizler de hatırlarsınız muhtemelen. Şimdi bakalım abi ilk yani
İlk haline bak. Biz de şu silahı son hale getirirsen içinden ışık geçer bir kere. Bizden içinden ışık geçecekse eşittir 5000-6000 TL.
Artı bir.
Işık geçerse olay değişiyor bizde bak. İlk halinde ışık geçiyor görüyorsunuz.
İlk seviyesi bile abi o kadar efsane değil mi? Yani şunu mesela böyle alsan tamam mı? Bizim globale getirsen buna kimse birinci seviye hayatta demez abi bu arada bak net. İkiye geçiyoruz bakalım ne var abi.
Demez.
Ha şöyle bir efekt var abi. Güzel bak bu da güzel. Üçüncü seviyede ne koymuşlar?
Öldürdüğü o anki değil mi o şey?
Hop bakalım hemen. Ha şuraya şöyle bir parça eklemişler abi. Güzel. Bir tık daha böyle geliştirilmiş haliyle şöyle. Şuradaki böyle efektler biraz daha güçlendirilmiş falan. Şunun oyunda böyle kalan mermiye göre şekilleniyor olması yok mu bu arada?
Harbiden ha, mermi azalınca o şeylerin de azalması da FFP oynamak lazım işte onları tadına varmak için.
Efsane bir şey olurdu ha. Dördüncü seviyede vurma efekti var abi. Vurma efekti var. Şu loading olayı mesela çok güzel olmuş bence. Bayağı iyi yapmışlar.
Vurma efekti derken bu öldürme mesajı değil mi?
Evet.
Eli suyuşmuş.
Öldürmez.
Yalnız söylüyor değil mi şu?
Yanlış söylemiş.
Ya sen nasıl yetkilisin? <laughs> Şimdi sorsak bunu niye böyle dedin diye. Yani şimdi kardeşim. Yani şöyle.
Çin tarafı.
Vuralcım. <laughs>
Onun dışında 5. seviyeye geçiyoruz abi. 5. seviyede
Oğlum bu ne?
Gitara dönüştü.
bayağı güzelleşmiş.
<laughs>
Versiyon atladı.
Elektro gitara dönüştü harbiden.
Yani şekil şemal bayağı harbi oturmuş. Hani evet birinci seviyede güzeldi ama 5'te artık iyice arşa doğru çıkıyor. 6. seviyede şöyle bir eklentisi de eklenmiş abi. Gayet gayet güzel. 7. seviyede artık bir kutumuz var.
Baksana abi. Bu ne?
Biliyorsunuz ki bu da ölüm sandığı kutusu.
Uy bayağı iyi.
Şu an mesela bakalım abi. Birinci seviyede mesela tamam okey.
Çinliler manyak ya.
İkinci
Vallahi yani her şeyi böyle çok iyi olsun istiyorlar yapınca böyle. Oo diye yapıyorlar yani.
seviyede 60 tane boya istiyor.
<laughs> Vay bu da olsun.
5
<laughs> Evet. Böyle bir kafaları var galiba.
tane materyal istiyor. 3'te
Gelen modları görseniz var ya bu dostlar buraya deli dehşet ya. Adamların Luna Parkı gökyüzünde. Tamam mı? Luna Park'a havadaki Luna Park'a iniyorsun. Oradan fırlatıcı füzeye biniyorsun. O füzeyle atmosferin dışına çıkıyorsun. Gökyüzünde <laughs> uzayda bir tane kasaya ulaşıyorsun.
Ha yeni geldim. <laughs>
Kasaya ulaşıyorsun bir tane. O kasadan droplarını alıp tekrar paraşütle aşağı dönüyorsun. Böyle bir şey olabilir mi ya? <laughs> Şaka gibi ya.
O çok anlamsız bu arada abi ya.
Çok abi çok her şeyi çok dolu dolu olsun istiyorlar böyle, anlatabiliyor muyum yani?
10 tane
İzleyelim. Göstereyim tamam.
istiyor.
Göstereceğim.
4'te yine 10 tane istiyor.
Şey hatırlıyorum Bulut. Zırh X geldiği dönemki o Firavun muhabbeti oraya nasıl gelmişti? Haritada portallar oluşuyordu. Portaldan geçiyorsun. Gökyüzünde arşa eriyorsun böyle anasını satayım. Oradan hop Firavun yerine giriyorsun.
Onu hatırlamıyorum.
Senle izlemiştik de hatırlamıyorsun.
5'te 20 tane.
Abi sen şey hatırlıyor musun?
Heh.
Geçen ay mı ne bir şey vardı ya böyle haritada ejderler mejderler uçuyordu kocaman.
Şey hatırlıyor musun? Noel Baba. Uçan arabasıyla geliyordu.
Hatırlıyorum.
<laughs>
Alıp götürüyorsun.
Noel Baba ile geziyorsun. Geyikler, uçan geyiklerle.
6'da yine 20 tane ve 7'de 25 tane istiyor.
Hatırlıyorum abi.
Yani ya bizim şeye bakacak olursak bayağı bir çok şey <laughs> istiyor aslında yani.
Global niye yapmıyor ya?
Evet, bu da böyle bir görünümdü arkadaşlar.
Bilmiyorum.
AKM görünümü. Şöyle hemen mini'ye geçelim buradan. Mini'de de bu ne, ıstakoz temalı yapmışlar abi. İkinci seviyede o yerden ışıklar, ıstakozlar falan filan fırlıyor. Limon falan filan var galiba orada gördüğüm kadarıyla işte. Üçüncü seviyede evet bir tık daha geliştirilmiş.
Bu ne abi?
Yine 14 görüyoruz. 4'te vay bak bu da güzelmiş bak.
Oy ölüm mesajı güzel.
Hani sade ama hoş yani, gördüğüm gibi sade ama hoş abi.
Evet. Sade ama şık.
5. seviyede bakıyoruz. İyice ıstakoz oturmaya
Silah ıstakoz oğlum.
<laughs> Şeydi.
Ama çok iyi değil mi ya? Valorant'a dönmüş ya.
Seviyorlar ya yemeği ıstakozu. Direkt silah çevirmişler aslında.
başladı. 6'da herhalde ıstakozu komple göreceğiz burada.
<laughs>
Diye tahmin ediyorum. Aynen.
Mantıklı geldi bana.
Biraz daha böyle bir gelişmiş ıstakozumuz var. Şurada hatta eklenti takmışlar. Nice abi. 7'de ne var? Vay. Bak bu güzelmiş yani. Yani değişik bir şey. Değişik bir tema ama hoş olmuş yani.
Direkt tencereyi koymuşlar adamın önüne.
Şöyle baksana. Şimdi bunlara bakalım abi hızlıca bir. İkinci seviyede 3 tane istiyor. 6 tane istiyor. 6, 12, 12, 15.
Ve bizden daha az istiyor.
Biraz daha böyle azaltılmış bir şekilde var. Abi M24'e geldik.
Abi bu ne?
Yani şu M24'ün güzelliğine ve parıldısına bakar mısınız?
Bu ne?
Yani ben hiçbir şey söylemeyeceğim. Siz sadece oturun şöyle bakın abi. Şöyle izleyelim yani hep beraber.
Harbiden çok güzel ama bir şey değil mi?
Abi ikinci seviyede ooo.
Üy.
Bak bu beklenmedik bir şeydi bu arada.
Galaktik M24.
Hani bir parıldı geliyordu ama bu kadar da olur diye tahmin etmiştim. Üçüncü seviyede biraz daha geliştirmiş ve böyle parıllar eklenmiş.
Parıllar.
4'te bir öldürme mesajı gelmiş buraya. Gayet gayet güzel abi.
Öldürme mesajı daha iyi olabilirdi.
5. seviyemiz var. 5. seviyede güzel. Yani bayağı buradan 1 ile 5 arasında bayağı bir geliştirme var.
Yalnız sona doğru bir pompalıya dönmedi.
6'da bakalım. Evet, 6'da şöyle ufak bir top kafalı arkadaşımızı koymuşlar. First person'da bayağı güzel gözüküyor diye tahmin ediyorum. 7'de de şöyle bir sandığımız var abi.
Abi öldürme sandıklarını çok güzel yapıyorlar ama.
Güzel yani.
Bak hepsinin çok iyiydi.
Aynen.
Temaya gayet uygun. Buna mesela bakalım bir neler var diye. 4 diyor, 8 diyor, 8, 16, 16, 20 diyor. Güzel abi. Hani aşağı yukarı hemen hemen AKM, tabii AKM çok daha fazlaydı abi. Çünkü o AKM'yi harbi efsane yapmışlar. Yani görünüm olarak fena abi. Peki şimdi bu M24'ü ne takabiliriz abi? Şöyle bir 8x.
Uf.
Oo, bak bayağı güzel bu arada.
<laughs>
Ama bu başka bir şeyle alınıyor galiba.
4x'e benziyor yani.
Değil mi? Öyle bir sistem var galiba. Aynen. Başka bir şeyle alınıyor.
Bu ne abi?
Abi 8x bu arada çok hoş durdu ya. Yani bayağı iyi abi. Burada oo, abi ne taksak parıldıyor.
Oy.
Yani öyle bir M24 yapmış ki adamlar, ne taksak parıldıyor abi.
<laughs>
Ya bunu var ya bak, sırf bunun için yorumlarda şöyle bir yardıracaksınız ve like atacaksınız bol bol. Eminim abi, çünkü bu efsanevi bir şey
Bu çok iyiyse hemen like atayım. <laughs>
Abi her bir eklenti için 500 lira
Ben gidiyorum like atıp geliyorum abi sana.
Ah, bir dakika çok iyi.
gidecek.
Ah satayım. Ah.
bu arada. Bu efsanevi bir şey. Hemen abone ollar da geldi. Yeni aboneleri görüyorum şu anda olduğunu.
Ah, bir dakika. Zaten aboneyim ama çıkıp bir daha olacağım. Bu skin çok iyi. Oha bug'a girdim. Lan
Bak bak.
sürekli çıkıp giriyorum.
Ne oluyor lan?
Ah. Tüm bildirimleri açayım, tüm bildirimler. Ah skin çok iyi.
Sırf bunun için bile yani abone uçar abi. Şu silahın görünümüne bakar mısın? Efsane olmuş. Şimdi burada bir susturucumuzu taktık. Bak bu da çok güzel gözüküyor bu arada.
<laughs>
Evet, ufak bir eklenti ama yine bir parıldı var.
Abi niye her şey parlıyor?
Yani nerede ne eklesek bir parıldı geldi
Ne kadar parası olsun? Evet.
şu an silah gördüğünüz gibi. Şöyle baktığın zaman üstüne eklediğimiz bütün eklentilerin hepsinde bir parıldı var. Scar'a geçelim abi o zaman. Vay. Pembe tatlış bir şey görüyoruz. Bir battle yazısı var abi.
<laughs> Birisi şey demiş. Abi senin partnerlik vardı ya artık yok. <laughs> Oğlum ya duymaz duymaz. Nereden duyacak başarı ama of, Scarlet'e bak bu arada.
Bu herhalde tahmin edeceğim, şimdi göreceğiz.
Galaktik Scarlet.
Çok daha az materyal istiyorlar diye tahmin ediyorum. İkinci seviye geçirdik.
Üf.
Oo, bak bu hani daha böyle Scar çok kullanılmıyor edilmiyor belki fazla ama tatlı bir efekt olmuş kendine.
Bu sesen gelsin kullanayım Scar'ı.
Üçüncü seviyede şöyle bir gelişme var. 4'te vay Produce yazıyor.
Senin Scar'da yükseltilebilir var mıydı abi?
Güzel bir
Yok. O yüzden maskara Scar'ı bekliyoruz ya deli gibi 13'ünde.
öldürme mesajı olmuş bence. Videoya girmeden önce ne yapıyoruz?
Aa doğru, ben hiç unuttum abi.
Telefonun sesini kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi 5. seviyede bakıyoruz abi. Bir tık daha geliştirmiş ama çok da hani ben açıkçası yani şöyle baktığım zaman sanki böyle o silahın güzelliğini böyle bir 5. seviyede daha kaybediyor gibi değil mi abi arkadaşlar sizce de? Baksana abi şuna mesela 5'te şöyle üstüne bir şey eklemiş eyvallah da hani şu mesela siyah şerit abi bence bu silahın olayını tamamen bitirmiş.
Artı bir.
Baksana şu güzelim şerit orada parlıyor marlıyor.
Evet. Harbiden he.
6'da mı acaba
Burada tam tersi, geliştirdikçe silah kötü oluyor yani, anladın mı? İnsanların para harcamasını istemiyorlar abi.
var diyeceğim. 6'da da çok bir parlama yok yani. Şöyle bir efekt gelmiş. Bunda ne istiyor abi? 5 diyor, 10 diyor, 10 diyor, 20, 20, 25. 7. seviyede şöyle bir şey var. Müzik kutusu gibi bir şey.
Abi sandıkları bayağı başarılı.
Güzel abi ama bence dediğim gibi birinci seviyesi çok daha güzeldir.
Müziği seviyorlar galiba abi.
Yani bunu mesela al böyle birinci seviye direkt kullan abi.
Bütün skinler müzikle alakalı.
Tak böyle dikey tutamağını. Ondan sonra tak buraya kompansatörünü. Uzun hızlıyı da yapıştır. Buradan şöyle 3x görüyorsun.
Çok hoş.
Lazer. Gayet tatlı yani.
Ama altı koymamışlar, ayıp etmişler.
Bunu 5. seviyede böyle yapsam mesela yani şöyle böyle dersin ama şu siyah şerit bence olayı bitirmiş abi. Şimdi şöyle bir diğer silaha geçelim.
Abi Çinliler atamıyor demek ki 6x.
Vay abi çok tatlı be.
Oğlum bu bana nereden tanıdık geliyor lan bu da?
Mini, mini, mini.
Aa evet. Bendeki Buz Diyarı Mini ile aynı gibi görünüyor.
Aynen bana da oradan şey yaptı.
Kardan adamlı bir UMP 45 görüyoruz arkadaşlar.
Dayıoğlu bu da.
İkinci seviyeye geçirdik. Oy çok tatlı ya. Bu buzlu olan şeyleri biz seviyoruz bence. Yani siz de sevdiyseniz yazın yorumlarda abi. Bence bu çok
Aa, bir dakika.
Sevdiysen yaz.
Ben de bir dakika.
Sevdiyseniz yazın yorumlara.
buzlu olan şeyleri biz seviyoruz bence. Yani siz de sevdiyseniz yazın yorumlarda.
Of. Bir dakika. Bu buzlu şeyleri
Sevdim yazın.
<laughs> Bu şeyler severim.
çok seviyorum. Yorumlarda belirttim. Yorumlarda belirttim.
<laughs>
Buzlu şeyleri çok seviyorum.
İşte gerçek bir YouTube kullanıcısı.
Bence bu çok tatlı duruyor bu arada. Hoş olmuş. Üçüncü seviyeye geçiriyoruz. Vay. Abi baksana ya. O buz mesela temasını gerçekten o kadar güzel mesela böyle yansıtılmış ki yani efsane duruyor. Bak hafiften böyle bir parıldama da var gördüyseniz. Çok tatlı duruyor bence. Kardan adamımızın kafasına da bir şapka gelmiş hatta. Çok tatlı duruyor. Öldürme mesajı güzel abi. Şu kardan adamın
Yok, ben öldürme mesajlarını yapamadıklarını düşünüyorum Çinlilerin. Bizim öldürme mesajlarımız daha iyi.
Bunlar sandığı güzel yapıyor.
Sandığı güzel yapıyorlar, silahı da güzel yapıyorlar.
şöyle bir sinsi bakışı var burada bak şöyle garip bakıyor böyle enteresan. 5. seviyede vay artık iyice böyle kar tanelerine kaplandık ve o sinsi bakışlı arkadaşı buraya aldık.
Baksana abi, silah çok hoş.
6'da ne geliyor? Evet 6'da her zaman burada 6. seviyede genelde böyle eklentimiz var arkadaşlar.
Globale gelse kaç bin lira veririz abi buna?
Gayet
Ne?
Bizim buraya gelse diyorum kaç bin lira veririz?
Buna mı? Fulllemek için mi?
Gaziantep'e mi?
Evet. Aynen Bulut Antep'e gelse kaç bin lira veririm ben buna?
4000 lira falan, 4000 lira falan gider.
<laughs> Bizim bura diyor oğlum.
Tatlı bir eklenti şunun yanında. <laughs> 7. seviyede ooo bak bu da çok güzel ya.
Ulan.
Şöyle 6 tane yine 12 tane 12 tane. Bunları kesinlikle yorumlarda yazın. Abi işte şu gelse efsane olur falan böyle dediğiniz ve hoşunuza giden böyle görünümler varsa burada geliştirdiği silahlarda kesinlikle yazın arkadaşlar.
Desenler hakkındaki düşüncelerini yorumla. <laughs> Aa, bir dakika. Desenler çok iyi.
Şimdi geçiyoruz M4'e.
Ah.
Meşhur M4'ümüze geldik.
Ah.
Oy abi Dragon M4 müsün sen nesin be kardeşim? Yani abi
Uy, bu ne?
M4'e bak.
şurada şöyle bir imza falan atmışlar orada.
Bu ne abi?
Bu şey değil mi? Bizim bunun aynısının bize M16'sı var. Evet.
Aynen aynen aynen.
Şey RP'de.
Benzeri var.
Evet, benzeri
Benzeri.
Bir şeyler yazıyorlar, tam okuyamıyorum.
vardı.
Bunun yediğin oy bunu izle abi, bak ne oluyor buna.
Okuyabilenler varsa yazsın arkadaşlar. Efsane abi. İkinci seviyeye geçiriyoruz.
Bu ne lan?
Oy, sana bir şey söyleyeyim mi?
Uy.
Bu çok iyi. Çok iyi ya.
30 bin lira oldu abi şimdiden değeri.
Şunu mesela abi oyunda böyle gördüğünü düşünsene abi ne oluyor falan dersin yani hani. Şey geçiriyoruz abi, iyice şöyle artık ejderimiz oturmaya başladı.
İyi falan.
Altın
Bak iyice benzedi bu arada şu an o miniye. Ay mini değil ya, M16'ya.
M16.
M16 A4.
Royal Pass'tan gelmişti 7. sezon sanırım.
Abi ondaki yapıştırılmış gibiydi ama.
ejder abi. Gold
Bu baksana bu da.
Evet, işleme gibi bu değil mi?
Dragon
Böyle işlenmiş.
Bu çok iyi duruyor.
abi yani yemin efsane olmuş ya. 4'te oy.
Uy, öldürme.
Uy uy bak.
Yani bunu var ya bak net söyleyeyim. Herkes şu öldürme mesajı için bile bence alır.
Bu ne?
Baksana parlıyor marlıyor bir şeyler oluyor.
Bence iyi değil ya.
Saçmalama oğlum.
Güzel. İzle izle bak geliyor bak.
Net söyleyeyim.
Dur.
Devam ettir abi.
Yemin efsane olmuş ya. 4'te oy.
Abi çok iyi öldürme mesajı.
Yani bunu var ya bak net söyleyeyim. Herkes şu öldürme mesajı için bile bence alır.
Aynen.
Baksana parlıyor marlıyor bir şeyler oluyor. 5. seviyede oy abi bir şey değil mi?
Baba baba baba.
5'te iyice Dragon oturmuş.
Uy.
Şeyde son levelde şey ejderhayı göreceğiz galiba direkt. Vaa diye çıkıyor.
KTKL ile bir benzerliği var gibi abi
<laughs>
Baksana
öyle.
Yanına gelecek oyunda sen de takılacaksın.
Ağzı falan değişecek abi.
Bir şey diyeyim mi? Bu konuda Free Fire'da reklam falan yapmıyorum arkadaşlar. Free Fire da çok başarılı. Hatırlıyor musun Bulut?
Tasarımcıları çok iyi.
Göstermiştim sana oyun içindeki. Size hatta belki Ahmet'e de gösterdim.
Gösterdin abi.
Hatırlıyorum abi, tasarımcıları çok iyi, helal olsun. <laughs>
Evet. Free Fire'a bir tane ejderhalı AK gelmişti. Üy, yani manyak bir şeydi.
Uçuyordu silah anasını satayım.
Evet evet. Silah harbiden uçuyordu.
bakıyor şuradan bize böyle yani.
Bir de çok ucuzdu abi.
Hayırdır birader der gibi bakıyor yani. Efsane olmuş abi. 6'ya geçiyoruz. Evet şu Dragon'umuzun eklentisi de var. Çok güzel duruyor bence. Çok bakalım 7. seviyede ne kutusu var? Oba abi. Çok efsane değil mi yani? Yani şu görünüm var ya bak, sırf az önce dedik ki öldürme mesajı için alınır dedik ama şu öldürme sandığı, ölüm sandığı için yemin ediyorum var ya
Çok iyi.
Yorumlarda belirtin.
herkes sırf buna böyle fulllemek için var ya böyle azmeder. Bizim herkes böyle bütün YouTuber'lar böyle sürekli böyle silah geliştiren kim aklınıza geliyorsa Barış olsun, Cihan olsun, Egoist
Acaba böyle sandıklardan çıkma oranı falan ne? Çark sandık.
Kolaydır büyük ihtimal.
İşte onu denemek lazım.
Aynı.
Bir defa denemek lazım.
Olsun. Herkes abi bunu var ya, net söylüyorum alır abi.
Bence aynıdır.
Bu kadar net diyorum yani. Ne kadar istiyor peki? 5 diyor abi. 5 materyal, 10 materyal, 10 materyal, 20 materyal, yine 20 materyal, 25 materyal diyor abi.
Şu şeyleri taksa ya.
Yani şuradan 25, 5, 30 oldu abi.
Takmıyor mu?
Böyle 40 yaptık.
Takar takar.
Şöyle 50 yaptık. Şöyle de 60, 70 yaptık abi. 70 tane materyal istiyor. Yanlış saymadıysam tabii ki bu arada.
Oha.
Yanlış saydıysam şey yaparsınız.
70 materyal mi istiyormuş?
Ay, abi alacak mısın sen bundan? Ha, aldın şu an. Gelmesi lazım envanterinde.
70 dedi acaba şu sprey olan mı? Çünkü demin 25 bir şey saydı.
Ama 70 materyal ama materyal nasıl çıkıyor? Arkadaşlar şimdi belki de tamam, belki de boya gibi çıkıyor, anlatabiliyor muyum orada materyal denilen olay?
Çin'e göre. Ama Çin'e göre. Olabilir bu arada.
Bilemeyiz. Boya gibi çıkıyorsa 70 bir şey değil mesela.
Çünkü 70 çok abartı ya. <laughs>
70 ne abi? Kaç tane buz diyarı fırlarsın?
Arkadaşlar yani aynen abi, bir de PUBG Global'deki PUBG'nin sisteminden düşünecek olursak 70 materyal 100 bin UC'ye bile alamazsın. Alamazsın yani.
Artı sonsuz.
100 bin UC'ye alamayacağım bir şey de oyuna zaten yani yapılmaz. Ne yaptım lan ben, ses gitti.
SGG.
25, 5, 30 oldu abi. Böyle 40 yaptık. Şöyle 50 yaptık. Şöyle de 60, 70 yaptık abi. 70 tane materyal istiyor.
Farklı bir şey vardır.
Yanlış saymadıysam tabii ki bu arada. Yanlış saydıysam şey yaparsınız arkadaşlar. Çok görmezden gelmeyin. Pardon görmezden gelin.
Görmezden gelmeyin.
Bunu da mesela takalım abi. Ne var? Lazer takıcı. Oy. Abi silahlar o kadar güzel ki bak.
Çok iyi lazer.
Yani bak şu Dragon'un şöyle bir kıvrımı var ya bak bunun şunun benzeri şurada yapılmış ve çok tatlı duruyor bence. 4, 3x'imiz şöyle.
Keşke gelse bize de.
Pardon 2x, 3x aynen 4x o kadar enteresan duruyor ki anlamıyorum bile.
Sıkıntı gelse de alamayız.
Uy, 4x çok güzel.
4x çok güzel duruyor abi. Uzun hızlımız var şöyle. Bak o da çok güzel durmuş.
Üf.
Yani temaya hakikaten böyle cuk diye oturtmuşlar yani var ya.
Susturucu taksana şuna bir tane. Susturucu. Oy.
Abi bunu susturucu var, efsane duruyor ya bu arada. Ama
Kıç tak bir de.
Oyun Zula'ya döndü ha.
M4'te tercih edilmiyor. Oy bak işte bu, bak bunu eklemeden olmaz gibi bir şey yani.
Bir de dikey.
Ama gerçi bu da ha, bir tık daha küçültüyor değil mi? Ha yok bir dakika. Bu bir tık daha aynen.
Büyültüyor.
Biraz daha böyle küçültüyor ama değişik bir tema katıyor. Yine o
Aa bir dakika, takılmamış hali mi diğeri?
Bu takılmış hali.
Aha diğeri takılmamış ya.
kuyruğun devamı gibi bir şey oluyor böyle ama daha tatlı böyle daha inceltilmiş.
Bir daha güzel bence.
Dikey tutamağımız var. O da nice.
Çok iyi abi ya.
Şöyle diğer görmek arkadaşlar.
Lazer yok mu ya?
En güzeli dikey tutamak bence. Daha tatlı duruyor. Bir sonraki silahımız geliyor. Oy bir AKM daha.
AKM.
Oy o ne öyle?
Hayda, bunu geçen videodan hatırlayan arkadaşlar bilir, birinci seviyede göstermiştik.
Çikolatalı mı lan o? Ne o?
Sağda da bu silahları gizlemiştik. Sürpriz olsun diye. Abi ben sana söyleyeyim bak AKM şu AKM efsane duruyor.
Kurabiyeli falan, şekerlemeli.
Gerçekten fütüristik temaya 10 numara ama bu şu Donut AKM benim çok ayrı hoşuma gitti abi.
Donut.
Çikolata ya, şu kaplamanın tatlılığına bakar mısın? Yani bunu ikinci seviyeye geçirince oy şekerlemeler falan çıkıyor abi. Çok tatlı ya.
<laughs>
Çok güzel olmuş bence, yemin ediyorum.
Acıktım bu arada.
Ellerine sağlık yapanların.
Oy şekerleme.
Şekerleme falan çıkıyor, güzel oluyor.
Üçüncü seviyede şöyle bir şekerlemeler biraz daha arttırılmış gibi değil mi? Aynen şekerlemeler arttırılmış ve şöyle bir ablamızı bile koymuşlar.
<laughs> Silahı niye aldın? Şekerleme falan çıkıyor güzel olur.
Herhalde bu da çıkarılıp yeniyordur muhtemelen. Dördüncü seviyede öldürme mesajı var. Bak bu da gayet tatlı. Şöyle
Bir tık
Hiç güzel değil.
ufaktan böyle hani sade ama ilk çıkınca şekerlemeler patlıyor falan, böyle yanda bir anda görüyorsun böyle şekerlemeler patlarken.
gereksiz sanki ya.
Bu da çok güzel olmuş.
Beni çeken şekerlemelerin köpürtmesi.
Beşinci seviyede iyice şekerleme arttırmış. Daha çok çikolataya bulandırılmış bir <laughs> tarzı AKM'miz var.
Yine Guardian'a benziyor.
Altıncı seviyede evet kalpli çikolata
Hiç iyi olmamış.
Aynen.
eklenmiş. PPP'deki arkadaşlar
Bu gereksiz olmuş biraz.
Ahmet ne istiyorsun? Nohuttan mı olsaydı kardeşim?
<laughs>
<laughs>
bunları çıkarıp
O olurdu abi.
Güzel dürüm şeklinde abi kar 98.
yenildiler bu arada. Güzel olmuş. 7. seviyede kutu. Oy, bu da böyle çikolata.
Ya bu çok güzel.
Bunu böyle arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Böyle nacizane küçük tatlı bir hediye abi. Çok güzel olmuş bu arada. Nice. Bakalım ne istiyor abi?
Arkadaşıma nasıl hediye edeceğim ben bunu?
5 tane, 10 tane, 10 tane, 20 tane, 20 tane, 25 tane istiyor abi.
Sana rağmen.
Oy, nice. Herhalde buradakiyle aynı değil mi hemen?
Abi 25 tane verir miydin sen buna?
Oğlum buradaki çıkma şeyi farklı belli ki yani.
Hemen aynen. M4'te aynı olmuş.
Bence de.
Abi çok tatlı ya.
Bence de.
Şu görünüm bu arada efsane olmuş. Kutu da çok tatlı duruyor böyle. Yani ben olsam herhalde bunu bir 3'e kadar falan şöyle çok da abartmadan böyle bir fullerdim diye tahmin ediyorum. Takınca neler oluyor abi? Şöyle bakalım. Bu da yine çikolatadan bir nişangah yapmışlar abi. Oy da aynı şekilde çok koymuşlar abi. Mesela eklenebilir hani. Yani şu arkadan böyle çikolataların akması falan böyle efsane durmuş abi bu arada.
Manyak ya.
Evet, çikolatayla bir anısı var.
Bence Ozan abi acıkmış.
Bence şey karnı açken falan çekmiş galiba.
Tam şunun altından bir damlıyor ya böyle bunu.
<laughs>
İştahlı anlatıyor ki.
Öyle ama bu yani bu savaş alanına çok uygun değil abi bence. Çünkü canınız bunu kullanırken ben olsam sürekli böyle gidip ya da böyle masada şuralarda bir yerlerde böyle sürekli bir çikolata falan koyardım diye net düşünüyorum abi bu arada. Evet, şimdilik geliştirilebilir silahlarımız bu kadarcık arkadaşlar. Beğendiyseniz, hangilerini beğendiyseniz yorumlarda
Abi hangilerini beğendin?
Güzeldi.